Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler, ben İlhami Yıldız, namı diğer Eğitimeksperi. Evet, YouTube kanalım ekranda, Eğitimeksperi. Takip etmeyen var mı? Yani arkadaşlar girip abuk subuk Enes Batur'u, Ecrin Su Çoban'ı, efendime söyleyeyim Mesutcan Toma'yı takip etmiyorum deme, deme. Kim izliyor o zaman o kadar milyon? He? Kime sorsam yok hocam o saç, salak saçma sapan ben izlemiyorum. Kime sorsam slime videolarını biz izlemiyoruz diyorlar ama e, dünyada en çok izlenen videolar değil mi? Yine Ecrin diyorum ki ya bu saçma sapan e, eniştemi ben dövdüm, babamı nasıl dayak yedim? İşte evet ben animasyoncuyum hocam. Evet onlar da var. Arkadaşlar zaten sen söyleme. Ben kimin ne izlediğini söylerim ekrana bakarak. Ekranınıza bakarak kimin animeci olduğunu, kimin Valorantçı, kiminin P U B G'ci olduğunu, kiminin hala Minecraft oynadığını. Gülüyor Salih. Minecraft mı kaldı öğretmenim? Evet. Valorantçıları, evet. LoL'de çorba parası çıkaranları hepsini bilirim yani. F P S'ler kasıyor mu? C S varken ne Valorant'ı? Evet. Arkadaşlar kimin Güney Kore dizilerini izlediğini, kimin animasyon dizileri izlediğini. Evet. Mıhıbak, seni atmamam için dersten bir sebep söyle bana. Evet, o mıhıbakı atarım dersten. Evet. Arkadaşlar, şimdi bunlara lütfen dikkat edelim. Çünkü bunlar bizim vaktimizi çalan, ciddi manadaki sıkıntı oluşturan şeyler. Biz bugün ne yapacağız? Çok uzatmayalım. Hemen başlayalım. Aren, biz bugün size böyle birazcık rahatlamanızı sağlayacak bazı basit matematiksel yöntemler göstereceğim. Ama bunlar özellikle sorularda size bazı kolaylıklar sağlayacak. Ama ilerleyen derslere doğru ne yapacağım? Yeni nesil soru çözümü yapacağım size matematikten ve yeni nesil sorulara nasıl yaklaşmanız gerektiği, korkmamanız gerektiği, sorular nasıl çözümlenir, nerelere dikkat etmeliyiz, bununla ilgili tüyolar da vereceğim. Ama önce benim kendi böyle basit matematiksel teknik taktiklerim var. Ee, onları sizlerle paylaşayım bir iki ders. Sonraki iki derste yeni nesil sorularla nasıl baş edebiliriz bunu görelim. Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar L G S'de olayı belirleyen şey ne oluyor? Matematik netlerimiz oluyor değil mi Nazlıcan, Zümra, Ceren? Matematikte Senanur on iki on üç netin üzerine çıktığında başka bir skalaya geçiyorsun.
Evet. Bu konuda arkadaşlar Instagram kanalım Eğitim Eksper'inde, yine YouTube'umda da matematik, yeni nesil matematik soruları nasıl çözülmeli diye bir videom var. Mutlaka onu izlemelisiniz. Bak mutlaka, çünkü izlediğinizde şunu göreceksiniz. En az size dört beş net kazandıracak. Bir analizim var orada. Mutlaka bunu izleyin. Peki, takip etmeyenler, Ecrin takip etmeye başladık mı? Mina, takip ediyoruz. Ahmet, Nazlıcan. Hadi o zaman devam edelim. Arkadaşlar siz de zeka soruları da soracağım ama vaktimiz sizin için kısıtlı olduğu için ve sizin önemli çalışmalarınız olduğu için fazla goy goy yapmadan hemen özelliklere geçiyorum. Münevver. Arkadaşlar sekiz çarpı beş desem ne dersiniz? Kaçtır? Çete yazabilirsiniz. Evet. Sena Nur diyor ki ya öğretmen de bizi buraya topladı. sekiz çarpı beşi soruyor. Biz ilkokul muyuz? kırk. Aren bu soruya cevap bile vermem diyor. Evet. Arkadaşlar bakın. Peki on sekiz çarpı beş desem ne dersiniz? Mina diyor ki bu iş hiç iyi yere gitmiyor. Evet. Neler olacak birazdan? doksan. Evet, güzel. iki yüz on sekiz çarpı beş desem ne dersiniz? Cemre Nur ne diyorsun? Güzel. Güzel. Ne oldu? bin doksan. Yapamayan var mı bu kadar hızlı? Yok. Peki arkadaşlar iki bin altı yüz otuz çarpı beş desem. Evet. Ne oldu, o kadar hızlı cevap gelmiyor. Ben zihinden yapamıyorum. Eyvah, işimiz var o zaman. Aferin. Aferin. Ne oldu arkadaşlar? on üç bin yüz elli mi oldu? Evet. Arkadaşlar hemen hızlıca kolay taktiğini veriyorum. Arkadaşlar bir sayıyı beş ile çarpmanız gerekirse bunu, bu sayımız çiftse şöyle kolay yapabilirsiniz. Sayıyı ikiye böl dört, yanına bir sıfır koy. Bu kadar basit. Sayıyı ikiye böl, yanına bir sıfır koy. Bu kadar basit. Sayıyı ikiye böl, yanına bir sıfır koy. Bu kadar basit. Sayıyı ikiye böl, yanına bir sıfır koy. Bu kadar basit. Çaktık mı davayı? Tamam mı? Naz, bu kadar kolay.
Tamam mıyız efendim? Peki. Çok iyi. Arkadaşlar bir tane daha sorayım bakayım buna ne diyeceksiniz? Biraz basit olsun da herkes anlamış mı görelim. dört bin sekiz yüz yirmi çarpı beş. Bak iki bin dört yüz on yazıyor bak. Yanlış yapanlar var. Çoğunluk doğru yaptı ama. Evet, aferin. Bunun yarısı ne arkadaşlar? iki, dört, bir. Doğru mu? Bir de sıfır var. Bir sıfır da sen ekledin. yirmi dört bin yüz oldu. Kaptık değil mi? Tamamız. Peki. O zaman değerli arkadaşlar bir tane zeka sorusu soralım mı? Nazlıcan, Azra. Arkadaşlar bir tane elma sepetimiz var. bir, iki, üç, dört ve beş elmamız var arkadaşlar. Ve beş tane de çok güzel resim çizerim. Harika Cinali çizerim arkadaşlar. beş tane çocuğumuz var. Bunlar da bekliyorlar. Evet. Arkadaşlar bu beş elmayı bu beş çocuğa dağıtın ve sepette de bir elma kalsın. Nasıl olur bu iş? Nasıl yaparsınız? Her çocuğa birer elma dağıtacağız. Sepette de bir elma kalacak. Bir elma dedim Halit. Yarıya bölmeyeceğiz elmaları. Birer elma vereceğiz. Sepetin içine bir elma daha atarsın. Nereden atacaksın? Yok ki. Pazardan bir elma daha aldım. Sanki bir... Heh. Fatma Zehra aferin. Ee, Merve aferin. Bir çocuğu göndeririz diyor. Kaçırırız bir kişi. Evet, onlar kesinlikle kısa yoldan çiğ köfteci açsınlar. Bir çocuk tuvalete gitsin. Niye? Bir diğeriyle paylaşır. Değil. İki kişi bildi sadece. Zümra ne oldu? Münevver, Yunus Emre, Aren, Nazlıcan, Azra, Oğuz, Mina, İrem Zeynep, Sude ne olacak? Cemre Nur, Sena Nur, vermeyin hocam. Hatice Kübra, biri de aç kalsın canım, yemez. Evet, arkadaşlar bakın. Bu çocuğa bu elmayı verdi. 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 Son çocuğa sepetle beraber elmayı verirsen herkesin bir elması olur. Sepette de bir elma olmaz mı?
Vay. Nasıl düşünemedim ben bunu? Nasıl olur? Nasıl olur? Evet diyen birkaç kişi olmuştu. Onları zaten söyledik. Peki bir tane daha sorayım mı? Zihinlerimizi iyice esnetelim. Arkadaşlar buraya öyle bir şey yazın ki bu eşitlik doğru olsun. Tamam gördüm. Oo. Başka dersime giren olmuş benim herhalde. Ya da ben bunu artık çok sorduğum için herkes öğrendim. Güzel. Kardeşinizden falan mı öğrendiniz? Ters çeviririm. Güzel. Aferin. Evet ters de çevirebilirsin ama ama arkadaşım bak Yağmur başına bir S yazarsan ne oldu? İkisi de eşit oldu. Peki. Haydi devam edelim. Değerli arkadaşlar şimdi çift olduğunda böyle de bir tanesi diyor ki hocam tek olursa ne olacak? Senin numara bitti. Benim numara bitmedi. Tek olursa ne olacağını göstereyim. on yedi çarpı beş. Değerli arkadaşlar ben neyi biliyorum? Çift sayı olursa yapmayı biliyorum değil mi? E o zaman ben de sayıyı çifte çeviririm. Aynı kim gibi? Üniversitesi, üniversitede sınava giren bir biyoloji öğrencisi gibi. Son gün sınava çalışmış Naz, İrem, e, çoğunuzun yaptığı gibi. Ama siz L G S'ye son gün çalışmayacaksınız değil mi? Arkadaşlar son gün çalışmış ve sadece at sineklerine çalışabilmiş. Ertesi gün sınava girmiş. Bütün soruları bir şekilde at sineğine getirmiş ve sayfalarca at sineğini anlatmış. Kaç almış sınavdan biliyor musun? yüz. Hocası demiş ki helal olsun demiş. Bildiğim bir yere getirip anlattım yüz. Biz de konuyu bildiğimiz yere çekeceğiz. Tabii siz bunu denemeyin. Yazılılarda falan yapmayın. Sıfırı basarlar. Evet. Ecrin bak bu on yediden bir geriye gelirsem Yağmur, Mina, Hatice Kübra on altı mı? Azra on altıyı ikiye böldüm zihinden sekiz. Tamam. Biz normalde ikiye bölüp kaç koyuyorduk yanına? sıfır. Bu kez tek sayı olduğu için ne koyacağız? beş. Anlaşıldı mı? Bir tane geriye gel. ikiye böl. Yanına artık sıfır değil beş koy. Çünkü bir tane geriye geldi. Hadi mesela şöyle yapalım. otuz dokuz çarpı beş. Ne yapar? Bir geriye geldik otuz sekiz. Yarısı on dokuz, yüz doksan beş. Anlaşıldı mı?
Aren. Sude. Evet. Bakın arkadaşlar zihinden çarptık. Bir tane de ben size sorayım bakayım. üç yüz seksen beş çarpı beş. Dikkatli yapalım. bin dört yüz mü? bin dokuz yüz mü? Evet. Benim de arkadaşlar L G S hazırladığım özel ders öğrencilerim var. Onlar da genelde şu an dört yüz yirmi, dört yüz otuz, dört yüz seksen yapan var. Bir yanlış yapan var. Geçen yıl üç, dört tane öğrencim sıfır virgül elli altılık dilimdeydi. En kötüsü de bir virgül ikilik dilimdeydi. Evet. Tabii biz konuları çoktan bitirdik. Şu an yeni nesil soru çözüyoruz. Bütün konuları bitirdik. Evet arkadaşlar üç yüz seksen dört. üç yüz ne yapar? yüz elli. seksenden ne geldi? kırk geldi. yüz doksan. dörtten de iki geldi. yüz doksan iki. Yanına ne koyduk? beş. bin dokuz yüz yirmi beş eder değerli arkadaşlar. Peki buradan bir soru türeteyim mi ben? Erdem sana gelsin. yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde ne olmuştur? Bakalım tarih bilginiz nasıl? yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte ne olmuştur? Sevgililer Günü. Matematik icat edildi. Ne, ben mi doğdum? Yok ya öyle bir şey. Kaç yaşındayım ben? Eğitimeksperi kuruldu. Evet, dedemden kaldı bana. Aferin. Bilenler de var canım arada. Evet, arkadaşlar güzel. yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi beş diye bir tarih olmaz Nazlıcan. Niye? Çünkü Şubat dört yılda bir ne yapar? yirmi dokuz gün olur. Burası dörde bölünmüyor. Biliyorsunuz dörde bölünebilme kuralı. Son iki basamağımız dörde bölünebilmeliydi. Evet, aferin. Böyle bir tarih yok. Ben uydurdum Mina. Bazıları diyor ki öğretmenim siz dediğinize göre kesin bir şey vardır. Ya yok, öyle bir şey yok. Merak etme. Peki. beş ile çarpmayı cebe koyduk mu? Tamam mı? Sıra geldi on bir ile çarpmaya. Arkadaşlar on üç çarpı on bir desem ne dersiniz?
Cebimde yok diyor. Harika. Aferin. Aferin. Bu kolay değil mi? Arkadaşlar bakın taktiği gösteriyorum. üçü aşağıya indir. biri aşağıya indir. Ortadakileri topla, bunları ortaya indir. Şimdi bana diyorlar ki ya hocam yeni nesil sorularda bu çıkmadı. Çıktı. Bir tane soruda çok hızlı bir şekilde yapmanız için on bir ile çarpılacak iki basamaklı bir sayı vardı. Al işte. Seni çarpma yaptırmadan kurtardım. Evet. Arkadaşlar. Peki bir tane daha sorayım. Evet. Değerli arkadaşlar yirmi altı çarpı on bir. Taktiği öğrendin artık. Oo, hesap makinesi oldunuz ya. Resmen bildiğin hesap makinesi. Sena Nur altı geldi, iki geldi, ortaya ne geldi? sekiz geldi. Ah- Ahmet Alperen tamam mıyız? Ahmetcan. Peki. Arkadaşlar o zaman bir tane daha sorayım mı? Çağatay, Tuğçe Yaren, Atalp, Salih sana gelsin al. Ya öğretmenim bizi nelerle uğraştırıyorsun ya. Ne oldu? Arkadaşlar iki tane iki basamaklı sayıyı çarparak nasıl dört basamaklı sayı elde ediyorsunuz? Sihirbaz mısınız siz? Mümkün mü? üç yüz otuzla onu çarparsan üç yüz eder. Daha büyük bir sayı etmez. Evet arkadaşlar burada dikkat. Cemre Nur, İrem Zeynep topladığımız sayılar eldeli geleceği için bak sekizi koyduk. Ama buraya on bir yazamayız. on birin birini yazdık. Elde var bir. Onu da gelip bunun üzerine ekledik. üç ne oldu? dört. Oğuz anladık mı şimdi? Ceren Pastı, Rüya. Tamam mıyız? Hadi bir tane daha sorayım. Yapın bakayım. elli yedi çarpı on bir. Gönder gelsin. Gönder gönder. Gönder gelsin. Evet.
Aferin. Güzel. Arkadaşlar yedi buraya geldi. Topladın on ikinin ikisi burada. Elde var bir. Onu da altıyı ekledik. beşi ekledin. altı yüz yirmi yedi oldu değerli arkadaşım. Anlaştık mı? Tamam mıyız? on bir ile çarpmak da kolay oldu mu artık sizin için? Gayet kolay. Peki. O zaman bir zeka sorusu daha soralım mı? Hazır mıyız? Evet, bunun için bize iki tane isim lazım. Birisi Zümra olsun. Birisi de kim olsun seçelim. Sena Nur olsun. Evet, Zümra ve Sena Nur balığa gitmişler. İki kanka. Balık tutacaklar. Diyorlar ki tuttuğumuz balıklardan tuttuğumuz balıklardan ikisi hariç hepsi hamsi. Yine diyorlar ki tuttuğumuz balıklardan ikisi hariç hepsi ne seversiniz? İstavrit sever misiniz? Karnınız acıktı değil mi? Karnınızda bir zil çalma hissi oldu mu? Balık seviyor musunuz? Sonra tuttuğumuz balıklardan ikisi hariç hepsi, biraz gülelim değil mi? Sazan. Evet. Arkadaşlar acaba Zümra ile Sena Nur kaç balık tutmuştur? Altı yanlış cevap. Dört yanlış cevap. Al sana yeni nesil soru. Sıfır. İki yok. On iki yok. Bir tane geldi. Acaba o neye göre söyledi onu merak ettim. Rümeysa. Evet, bir Rümeysa'dan gördüm cevap. Talha İpek'ten gördüm. Nehir'den gördüm. Bin mi? On bin mi? Üç kişi bildi. Hamza da bildi. Dört. Halit beş. Eslem Bera altı oldu. Elanur yedinci bilen kişi. Soru şu. Tuttuğumuz balıklardan ikisi hariç hepsi hamsi dediler. Tuttuğumuz balıklardan ikisi hariç hepsi istavrit dediler. Tuttuğumuz balıklardan ikisi hariç hepsi sazan dediler. Atlayanlar olacağı için altı diye onlara sazan diye mesaj verdiler.
Evet, aferin Yusuf. Buldun. Güzel. Diyor ki bir de niye bizi uğraştırıyorlar? E onlar L G S'ye hazırlanıyor. Sen L G S'ye hazırlananların muhabbetini bilmiyor musun? Her konuşmaları yeni nesil sorudur. Evet. Normal anlatamazlar hiçbir şey değil mi Nazlıcan? Muhabbetler hep öyle. Evet arkadaşlar, doğru cevap ne olacaktı? Salih Şener. üç üç. Bir tane hamsi, bir tane istavrit, bir tane de <laughs> sazan tutmuşlar. Tuta tuta ne yapmışlar arkadaşlar? Üç balık tutmuşlar. Evet. Hocam nasıl oluyor? Bakın ikisi hariç dediğinde hamsi ve sazanı kapat, istavrit. İkisi hariç hamsi ve istavriti kapat, sazan. İkisi hariç istavrit ve sazanı kapat, hepsi hamsi oluyor. Anladınız mı şimdi? Evet, beynim yandı diyen var. İtfaiye. Evet, yüz on iki. yüz on iki arayabilirsin. Evet arkadaşlar. Peki. Son olarak bugün bir de ben deyimler ve atasözlerini çok önemsiyorum. Hızlı okuma eğitimcisi olduğum için. Çünkü bunlar gerçekten zaten sınavda bir soru geliyor değil mi? Deyimler. Evet, son olarak bir deyimle olayı kapatalım. Evet. Soğuk espriler yapmayın. Burada esprileri ben yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu hangi atasözü? Güzel. Kolay bir atasözü seçtim. Çok güzel. Aferin. Davul bile dengi dengi. Yok canım. Can kulağıyla dinlemek. Yani birazcık daha yaklaştırırsam daha net görürsün dinlediği şeyi. Bülbül gibi şakrak. Şen şakrak oynamak. Yok ya, öyle bir atasözü yok. Heh. Evet. Arkadaşlar, davulun sesi uzaktan ne gelir? Hoş gelir değil mi? Evet, biraz önce yediler vardı. Yedilere ne dedim? Bunu göstermiştim. Dedim ki şimdi size L G S'ye çalışmak çok kolay geliyor değil mi? Gidin dedim, bir de onu sekizlere sorun. Evet, onlar için nasıl biliyor musun? Hocam ben var ya Galatasaray Lisesi'ne gideceğim. He, zıplamaya başla gidersin. Yürümeye başla. Bir yılda Galatasaray Lisesi'ne gidersin. Evet. Geçen yıl evet gönderdiğimiz öğrenci oldu. Ama yirmi kişiden bir tanesi o Galatasaray Lisesi'ne gidebildi. Diğerleri de yüzde birlik dilime girmesi Evet. Sen e, eğer Galatasaray Lisesi dediğimde <laughs> Galatasaray Spor Kulübü'nü anlıyorsan ülkenin zaten işçiye de ihtiyacı var. Ameleye de ihtiyacı var. Yani hiç sorun değil bizim için. O da lazım canım. E, amelilik yapacak insana da ihtiyaç var. Değil mi? Ben Galatasaray Lisesi diyorum. O Galatasaray şeyi anlıyor. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok öğrencimiz oldu. Mesela şu an F otuz beş projesinde çalışan öğrencimiz var. Öğrencim var. Doktor olmuş öğrencilerim var. Çok şükür. İnşallah sizler de istediğiniz yerleri kazanır. Çok güzel yerlere girersiniz. Güzel lise Rümeysa Nur. Güzel. Sosyal Bilimler Lisesi güzel. İleride eğer o alanda bir şey düşünüyorsan. Evet. Çok teşekkür ederim. Diğer derste arkadaşlar iki basamaklı bütün sayıları nasıl zihinden kağıt kalem kullanmadan çarparız? Bunu göstereceğim. doksanlı sayıları nasıl çarparız? Bunu göstereceğim. Bir iki özellik daha. Evet hocam çöpçü de lazım kesinlikle. Arkadaşlar sonraki iki derste yeni nesil sorulara bakacağız. İlk dönemki konuları bir böyle size göstereceğim. Nasıl sorular çıkabilir? Bunları. Hayır, Perşembe günü olacak dersimiz. Evet, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Değerli sekizlerimiz, YouTube kanalımızda takip etmeyi unutmayın. Bahsettiğim videoyu da izleyin. Zihinden matematik videosu şey, e, matematik L G S matematik netleri nasıl arttırılır? Mutlaka izleyin. Orada çok önemli şeyler var çünkü. Görüşmek üzere.